Karşınızda kadife karınca. Kendisi aslında bir karınca değil, yaban arısıdır. Üstelik kadife de değildir. Birçok insan bunu ilk duyduğunda afallar. Siz de dişi kadife karıncalarının kanatları olmadığını ve uçamadıklarını öğrenince afallayabilirsiniz. Üstelik karınca ismi kafa karıştırmaya devam eder. Neyse, kanatları olmadığı için karıncalar gibi yerde hareket ederler. Ayrıca sıradan yaban arılarının aksine kendi yuvalarını yapmazlar. Bu ufaklıklar bal arısı, sinek ya da diğer böceklerin yuvalarını ele geçirirler. Ne yüzsüzler, değil mi? Yaban arısı dünyasındaki en güçlü iğnelerden birine sahip olduğu için başkalarının evini ele geçirmek pek de zor değildir. Ayrıca dış iskeleti bir zırh kadar güçlüdür. Bu iki özelliği sayesinde onu avlamak isteyen avcı sayısı sıfıra yakındır. İçlerinden biri sizi ısırırsa canınız başta çok fazla yanabilir ve bu acı saatlerce sürebilir. Erkek kadifeler ısırmadığı için sizi ısıranın dişi bir kadife karınca olduğunu bilirsiniz. Eğer günün birinde bu minik böcekle karşılaşırsanız hafif hareketlerle yavaşça geri çekilmeyi unutmayın. Ayrıca ayakkabı giymeyi de unutmayın. Çünkü bu canlılar uçamaz. Isırılma vakalarının çoğuysa yanlışlıkla üzerlerine basılması sonucunda gerçekleşir. Eğer bu ufaklığı görürseniz onun da üzerine basmayın. Gerçi bu ufaklık kadar hızlı olabileceğinizi sanmıyoruz. Ev kırkayağı bir korku filminden fırlamış gibi görünebilir. Fakat aslında sizin tarafınızdadır. Bu ufaklık evinizde yaşayan zararlı haşerelerle beslenir. Menüsü genellikle sinek, güve, hamam böceği, termit ve örümcekten oluşur. Ve evet, ısırığı zehirlidir. Fakat bu zehir insanlara karşı etkisizdir. Ayrıca minik ağızları insan derisine nüfuz etmekte hayli zorlanır. Merak etmeyin, evcil hayvanlarınıza zarar veremezler. İçlerinden biriyle karşılaşırsanız evinizi zararlı böceklerden arındırmasına engel olmayın. Fakat kuzeni olan dev çıyanla karşılaşırsanız aksi yöne doğru kaçmaya başlasanız iyi edersiniz. Bu korkunç görünümlü canlı kolunuzdan daha uzun olabilir. Bu seferkinden korkmakta haklısınız. Çünkü akşam menüsüne küçük böceklerin yanı sıra akrep, tarantula, kertenkele, fare ve sıçanları ekleyebiliyor. Hatta kuş, yarasa ve yılan avladıkları bile oluyor. Dev çıyanın zehri oldukça güçlüdür. Avının hayatını hızlıca sonlandırabilir. Bu zehir insanlara karşı pek etkili değildir. Fakat siz yanına pek yaklaşmazsanız daha iyi olur. Bakın ama dokunmayın. Dev Japon eşek arısının kanat genişliği çok fazla olduğu için serçe arı lakabını almıştır. İğnesi ise koruyucu giysiyi rahatlıkla delebilecek kadar uzundur. Yani giysinin sizi korumasına pek güvenmeyin. Daha kötü bir haber duymak ister misiniz? Bu arılar asla yalnız değildir. Tehlike hisseden eşek arısı zehrini düşmanının üzerine püskürtür. Diğer eşek arıları bu kokuyu algılayıp ona doğru yönelir. Böylece birkaç saniye içinde koca bir kovan dolusu eşek arısıyla baş başa kalırsınız. Koşarak kurtulabilirsiniz fakat uzunca bir mesafe kat etmeniz gerektiğini unutmayın. Dev Japon eşek arıları bir günde yaklaşık 80 kilometre yol kat edebilirler. Bir maraton bunun yarısı kadardır.
İnsan tüylü ve kabarık kedi güvesi tırtılını eline alıp bir kedi gibi sevmemek için kendini zor tutuyor ama kendinizi tutmaya devam edin. Çünkü bu tüyler aslında zehirli iğnelerden oluşan bir peruktur. Elinizle temas etmesi halinde bu kıllar derinize saplanır. Zehir saplanan bölgeyi tahriş eder. Şiddetli bir yanma hissi yaşarsınız ve bu his bir saat kadar sürebilir. Siz kahverengi yalnız örümceğin yanına, o da sizin yanınıza gelmek istemez. Bu örümcekler genellikle pasiftir. Görüş alanınızda değil, tavan arasında ya da bodrumdaki tenha ve karanlık yerlerde yaşamayı tercih ederler. İçlerinden birini yanlışlıkla rahatsız ederseniz genellikle hızla ortalıktan kaybolur. Fakat kasten kışkırtırsanız pişman olursunuz. Çünkü çok güçlü bir zehre sahiptir. Hatta çıngıraklı yılanınkinden bile daha güçlüdür. Zehir vücuda girdikten sonra dokuları parçalamaya başlar ve hayatta kalmak için ihtiyaç duydukları oksijeni yok eder. Bu etki her an giderek kötüleşir ve bazen aylar boyunca sürebilir. Bir kahverengi yalnız örümceğin neredeyse 10 ay kadar aç kalabileceğini belirtmemizde fayda var. Yani bu ufaklığın yiyecek bir şeyler bulma ümidiyle mutfağınıza ya da odanıza girme ihtimali oldukça düşüktür. Bunu bildiğinize göre geceleri daha rahat uyuyabilirsiniz, değil mi? Maricopa hasatçı karınca dünyadaki en güçlü zehirlerden birine sahiptir. Tıpkı dev eşek arısında olduğu gibi bu canlıların zehri de diğer hasatçıların dikkatini çeker ve sürü halinde hareket edebilirler. Eğer ısırılan kişi siz olursanız oradan olabildiğince çabuk uzaklaşmaya bakın. Çünkü bir düzinesinin zehri bile ortalama bir sıçanı öldürmeye yeter. Üstelik zehirleri arılarınki gibi tek seferlik değildir. Bu karıncalar zehirlerini birkaç kez zerk edebilirler. Şunu düşünsenize, gece olmuş ve sıcacık yatağınızda uyuklamaya başlıyorsunuz. Fakat gecenin bir yarısında istenmeyen bir ziyaretçi çıka geliyor. Yastığınızdan yukarı tırmanarak yüzünüze ulaşıyor, dudaklarınıza çıkıyor ve sizi öpüyor. Öpücük derken aslında ısırık demek istemiştim. Öpücük böceği gündüzlerini gizlenerek geçirir ve gece olduğunda yemek aramak için dışarı çıkar. Yemek olaraksa en çok insan kanını sever. <laughs> İnsanların yüz ve boyunlarını ısırmak gibi kötü alışkanlıkları nedeniyle bir diğer isimleri vampir böcek olmuştur. Gerçi bu isim tek başına böceğin hayatını açıklamaya yetiyor. Afrika'da yaşayan çeçe sineğinin sıradan bir sinekten pek bir farkı yoktur. Fakat içlerinden biriyle karşılaşırsanız tüm gücünüzle oradan kaçmalısınız. Bu sineklerin ısırığı derhal tedavi edilmezse birkaç ay sonra hayatta kalma ihtimaliniz pek olmaz. Bu sinekler 30 milyon yıldan daha uzun süredir yeryüzünde terör estiriyor. O zamanlar yaşamasam da hayvanlar aleminin çok daha farklı göründüğüne eminim. Tüm gezegene hakim olan tropikal nem sebebiyle çeçe sinekleri rahatça üreyebildiler.
Şimdi Güney Asya'ya doğru gidelim ve kırmızı Hint akrebini inceleyelim. Parmak kadar küçük olan bu ufaklık dünyanın en zehirli canlılarından biridir. Genellikle kendi işlerine bakarlar ve böceklerle yahut küçük sürüngenlerle beslenirler. Fakat özellikle kırsal bölgelerde insan yerleşimlerine yakın noktalarda yaşamak gibi bir alışkanlıkları vardır. Böyle yerlerde ise sıkça kazalar yaşanır. Avlanmak ve av olmak mücadelesiyle geçen bir günün ardından bu canlılar gecenin bir vakti ya da sabahleyin insanların yataklarına girebilirler. Ya da siz mışıl mışıl uyurken tavandan üzerinize düşebilirler. Kulağa korkunç bir kabus gibi geliyor, değil mi? Şimdi ise karşınızda en ünlü örümcek olan kara dul var. Bu örümceği karnının altında bulunan simgesi kırmızı kum saati şekilli leke sayesinde kolaylıkla ayırt edebilirsiniz. Tırnağınız kadar olan bu minik örümceğin boyutlarına sakın aldanmayın. Aşırı derecede zehirlidir. Üstelik zehri doğrudan sinir sisteminize etki eder. Saatler içinde kas krampları ve spazmlara yol açabilir. İyi haberse insanların bu zehirden genellikle kurtulabilmesidir. Minik karadul ağı çok dayanıklıdır. Bir kertenkeleyi ya da bir kurbağayı rahatlıkla tutabilir. Ve evet, adını çiftleşmenin ardından eşini yediği için almıştır. Dünyanın en zehirli örümceği unvanı ise Sydney Huni Ağı örümceğine aittir. Bir alkış alalım. Tamam, bu kadarı yeterli. İsmini yaptığı ağın şeklinden alır. Yukarıdan bakıldığında bir hortumu andırır. Bu canlılar büyük, tehlikeli ve hızlıdır. Bu sinsi örümcek avını sıkıca kavrar ve birkaç kez ısırır. Eğer ısırılan kişi sizseniz panzehri almak için bir saatten az vaktinizin olduğunu unutmayın. Fakat her korkunç yaratık büyük değildir. Bazıları bir çimin ucuna oturup avının geçmesini bekler. Aa, bakın sizin bacağınız. Canavar hemen üzerine sıçrayarak sizi bir meyve suyu gibi emmeye başlar. Keneler oldukça küçüktür. Fakat onları korkutucu yapan özellikleri de budur. Çünkü çimen, çalı, toprak ya da yaprakların arasından, yani her yerden karşınıza çıkabilirler. Üzerinizde gezinmelerini de sizi ısırmalarını da hissedemezsiniz. Bazen ısırdıkları kişilerin hastalanmasına yol açarlar. Peki dünyanın en tehlikeli böceğinin hangisi olduğuna dair bir fikriniz var mı? Listemizde zehirli örümceklerden acımasız karıncalara ve kabuslardan fırlamış gibi görünen çıyanlara kadar pek çok tür var. Fakat insan nüfusuna en çok zarar veren böcek açık ara farkla sivrisineklerdir. Bu canlılar zehirli değildir ve ısırıkları canımızı yakmaz. Fakat hastalık taşırlar. Sivrisinekler muhteşem avcılardır. Vücutlarındaki özel bir organ sayesinde nefes verirken salgıladığımız karbondioksiti algılayabilirler. Bir sivrisinek avını bulduktan sonra kendi ağırlığının 3 katına kadar kan emebilir.
Bu vampirler gezegenimizdeki en eski canlılardandır ve tarihleri 200 milyon yıl önceye dayanır. Zavallı T-Rex minicik kollarıyla muhtemelen hiç sivrisinek avlayamamıştır. O yıllarda yalnızca ılıman tropikal bölgelerde yaşayan sivrisinekler günümüzde Antarktika haricindeki tüm kıtalarda bulunabilirler. Penguen olmak için bir sebep daha. Bunun suçlusuysa insanlardır. Sivrisinekler larvalarını gemilere bırakarak bizimle birlikte dünyanın her yerine yayılmışlardır. Doğrusu zararlı olduklarını unutursak bu durum romantik bile sayılabilir.